Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda yine arabadayız. Yanımda Türkiye'den gelen, buraya yerleşen, burada yaşayan, Türkiye'deki inşaat sektörünü Yunanistan'a bağlayan bir köprü görevi yapan Oğuzhan var.
Çünkü insanlar bunu görmek istiyor. Sürprizle karşılaşmak istemiyor. Tabii Yunanistan'da böyle bir şey yok. Böyle bir sistem yok. Mesela Yunanistan'da dairelerde balkon önemli Yunanistan'da. Mesela balkonlar daire metrekaresine dahil edilmiyor Yunanistan'da. Mesela şu an benim bulunduğum daire yaklaşık 90 metrekare daire. Satışta noter sözleşmesinde 90 metrekare yazıyor. Ama bu 90 metrekarelik dairenin 24 metrekarelik bir balkon terası var. Şimdi bu düşündüğünüz zaman Türkiye koşullarında 24 metrekare balkonu olan bir dairenin satış fiyatı belirlenirken bu balkon metrekaresinin toplam metrekareye dahil edilmemesi olası değil.
Değil.
Ama buradaki mantık bu şekilde yürüyor. Dediğim gibi buranın mantığını kavramak gerekiyor. Hem burada yatırım yapacak, hem burada yani yatırımdan kastım daire satın almayı düşünen insanlar açısından, hem de yatırım yapmak, inşaat yapmayı düşünen insanlar açısından bu böyle bir takım şeyler var. Yani önemli konular var. Bunların iyice araştırılması, anlaşılması gerekiyor.
Bir şey soracağım. Diyelim ki bir Türkiye'den bir inşaat şirketi geldi, bir yatırımcı geldi. Sizin Türkiye'de ofisiniz var.
Evet.
Bu ofisinizde ilk bilgiler o ofiste veriliyor.
Evet.
Ondan sonraki süreç nedir? Bir ön çalışma yapılıp buraya mı geliyorlar? Nasıl oluyor?
Valla bu müşterinin talebine göre hani biz kabaca genel bilgileri veriyoruz kendisine. Ama tabii şimdi alternatif işte yer çalışması da yapıyoruz. Bu konuda Costa ile beraber Costa bize yardımcı oluyor bu konuda. Ama sonuçta yani yatırım yapacak olan kişinin gelip bir defa hani toprağa ayak basma diye bir tabir vardır. Toprağa ayak basması lazım. Kendi gözüyle görmesi lazım. Yani şu an internet çağında yaşıyoruz. Tabii ki <coughs> bir takım internet siteleri var. Aynı Türkiye'de işte ki meşhur o emlak satış sitesi gibi bir takım siteler var. Oradan bakıp ortalama daire fiyatları, ortalama arsa metrekare fiyatları bunlara bakmak olası. Ama tabii şu da var mesela Yunanistan'da Bir ortalama fiyat diye bir şey de olmuyor çoğu zaman.
Doğru.
Yani bir bakıyorsunuz hemen birbirine çok yakın, birbirine yakın nitelikte iki daire. Birinin metrekaresine adam atıyorum 7000 euro yazmışken öbürüsüne bakıyorsunuz 9000 euro yazıyor. Yani bu konuda da bir standart yok maalesef. Dolayısıyla burada buraya gelip burada gözlem yapmak gerekiyor. Burada konuşmak gerekiyor. İnsanlarla temas etmek gerekiyor.
Peki bu sadece inşaat konusunda mı danışmanlık yapıyorsunuz? Mesela işin vergisel kısmı var.
Evet.
Diğer konularda da herhalde
Evet. Yani burada şöyle düşünelim. Burada bir mülk almayı düşünüyorsunuz. İşte bu mülkün bir hukuki boyutu var. İşte alım sürecinin yönetilmesi var. Onun dışında vergisel süreçler var. Onun dışında bankacılık süreci var. Bu süreçlerle ilgili, bunların tamamıyla ilgili burada kurulmuş bir düzen var.
düzeniniz var.
Evet, burada düzen var. Yani ya işte daireyi bulduk da işte parayı nereden transfer edeceğiz? Hangi bankayı kullanacağız? Bu sorunun cevabı var. İşte muhasebe işini nasıl yapacağız? Bu sorunun cevabı var. İşte ya bu hukuki süreci kim takip edecek, nasıl takip edecek? Bu sorunun cevabı var. Yani burada hani anahtar teslimi diye bir tabir vardır Türkiye'de. Anahtar teslimi bir süreç yönetimi var. O şekilde ifade edeyim.
Hı. Türkiye'den yani bana da soruluyor da sana mutlaka soruluyordur. Türkiye'den adam getirip çalıştırabilir miyiz diye sorular geliyor. O sorunun cevabı nedir?
Yasal olarak bu mümkün değil. Yani burada bir kişinin çalışabilmesi için sigorta işleminin yapılabilmesi lazım. Onun için de burada çalışacak olan kişinin ya buranın pasaportuna sahip olması lazım veyahut burada çalışma izninin olması gerekiyor. Dolayısıyla çalışma izni olmayan birisini burada getirip çalıştırma şansınız yok. Ha, şu olabilir. Atıyorum burada çalışmak, iş yapmak isteyen birisi mecburen burada bir yerel firmayla birlikte yol yürümek zorunda. Ya burada beraber yol yürüyeceğiniz zaman atıyorum Türkiye'den bu işi takip etmek için zaman zaman birileri buraya gelip burada kalıp burada işin takip sürecini, işin nasıl yürüdüğünü takip edebilir. Ama bunu da tabii resmi olarak bunun yapılma şansı yok. Gayri resmi olarak atıyorum turist vizesiyle buraya gelip bir hafta, haftada bir, iki haftada bir, 10 günde bir gelip 2 gün, 3 gün burada kalıp nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye bakmak mümkün tabii teknik olarak ama dediğim gibi burada çalışmak için kesinlikle çalışma iznine ihtiyaç var.
Bir şey soracağım ya ben şimdi biz müşterilerimize yeni yeni yapılan daireler de gösteriyoruz. Şimdi Yunanistan'da insanlar 7'den başlıyorlar çalışmaya. Saat 3'e kadar işte saat 4'te 5'te yaptığımız ziyaretlerde insanlar diyorlar aa burada iş durmuş, burası biter mi falan filan. Türkiye'de ne zaman bitiriyorsunuz? <laughs> Ya inşaatların çalışma süresi nedir yani?
Türkiye'de çalışma süresi yok. Türkiye'de yani 7 gün 24 saat insanlar çalışıyorlar. Yani
Onun için diyorlar ki bana ya burası çalışmıyor, buradan bu adam burayı bitirir mi diye. Çünkü gerçekten burada saat 3 dedi mi kıyamet kopsa kimseyi bulamazsın.
burada yok, çalışmaz insanlar.
Hatta bir defasında inşaatta <laughs> kilitlendik. Biz yukarıdaydık. Saat 3 olmuş. Adam kapıyı kilitledi, çıktı, içeride kaldık.
Evet, evet.
İçeride kaldık.
Ya dediğim gibi işte az evvel hani konuşmanın başında ifade ettim. Buranın kendine has koşulları var. Ha Yunanistan böyle de atıyorum diğer Avrupa ülkeleri farklı mı? Çok farklı değil. Çalışma koşulları Türkiye'deki kadar sıkı olamaz. Belli regülasyonlar var. İnsanları kanunen de çalıştıramazsınız.
Doğru.
Dolayısıyla öyle Türkiye'deki gibi şantiyede 7 gün işçiyi çalıştırayım. Yani işçi de Türkiye'de tabii şöyle herkes paraya ihtiyacı olduğu için götür usulüyle çalıştığı için genelde insanlar yani hep bir an evvel imalatı tamamlayıp parasını almanın peşinde. O yüzden insanlar hani ya haftada bir gün tatil yapayım, iki gün tatil yapayım diye bir beklenti de olmuyor. Ama burası öyle bir yer değil. Burada insanlar tatil de yapıyorlar. Burada insanlar ailelerine vakit de ayırıyorlar. Burada insanlar akşam dışarıda yemek yemek de istiyorlar. Böyle bir yer burası. Dolayısıyla bu koşulları göz önünde bulundurmakta fayda var.
Sol tarafta bir bina yapılıyor. Türkiye'den farklı bir şey yapıyor mu Yunanlılar yoksa nedir?
Türkiye'den farklı bir şey derken burada konsol uzunlukları farklı Türkiye'den.
Konsol uzunluklu.
Konsol evet, yani çıkma çıkma diye tabir edilen yani şey farklı. Buradaki mevzuat yapım yönetmeliği farklı. Onun dışında burada da betonarme çok yaygın. Genelde betonarme yapılıyor inşaatlar. O noktada bir şey var. Benzerlik var. Neden böyle söylüyorum? Çünkü başka ülkelerde başka tarz yapım şekilleri de var.
Hı hı.
Başka Avrupa ülkelerinde. Ondan dolayı özellikle betonarmenin altını çizdim. Bu şekilde.
Benziyor yani.
Benziyor tabii.
Bunda da benziyor.
Benziyor.
Bu C kaç burası? Türkiye C kaç? Ben de çok bilirmiş gibi.
Yani C30'dur herhalde, öyle tahmin ediyorum. Geçen konuştuğumuz adam C30 beton dökeceğim diyordu.
Türkiye'de ne kadar?
Ha, Türkiye'de de genelde C25 yani Tabii inşaat büyüdükçe, kat sayısı arttıkça beton kalitesi de ona göre, yani kalitesi demeyeyim de beton dayanım
Yoğunluğu.
sınıfı da ona göre değişiyor tabii. Ama genelde C25 tercih ediliyor.
Bu C yoğunluk mudur?
Hayır, o dayanım sınıfı. Yani C25 dediği basınç altında 25 megapascal diye bir kuvvet ölçüsü vardır. O kuvvet ölçüsünün gerektirdiği dayanıma sahip olan demek aslında.
Hmm. Diğer Avrupa ülkelerinde bu daha mı yüksek?
Yo, bu tamamen sizin yaptığınız yapının projelendirmesiyle ilgili bir şey aslında.
Ha,
Yani şimdi Türkiye'deki deprem yönetmeliğine göre işte yapının belli koşulları taşıması lazım. Taşıyıcılık özelliğinin olması lazım. Onu sağlamak için atıyorum genelde bilgisayar yazılımları kullanıyor artık şeyler, tasarımcılar. Yani C diyelim ki C20 kurtarıyorsa o beton sınıfıyla projelendiriliyor. Tabii şöyle bir sorun oluyor Türkiye'de genelde beton firmalarının size tedarik ettiği beton sizin sahip olmanız gereken beton sınıfının dayanım şeyini koşullarını sağlamıyor. Bu çok yaşanıyor Türkiye'de. Atıyorum C25 sipariş ediyorsunuz santrale. Ama mesela 28 günlük beton sonucu bu koşulu sağlamıyor. O yüzden de bazı müteahhitler ne yapar Türkiye'de? Garanti tarafında, güvenli tarafta kalmak için bir üst beton sınıfından sipariş ederler. Burada bu tarz bir şey duymadım ben. Ama tabii yani beton bu şey bir malzeme. Nasıl söyleyeyim? Bir çelik gibi değil yani. Çelik gibi şey bir homojen bir malzeme değil. Yani yapım koşulları önemli, taşıma koşulları önemli, imalat önemli. Yani birçok değişken var.
parametresi var.
Evet, parametre çok fazla. O yüzden yapan kişi, üreten firma, bunların hepsi çok önemli.
Önemli. Peki sıcak veya soğuk olması
Tabii ki şimdi yaz koşullarında buharlaşma çok oluyor. Buharlaşma olduğu için beton içindeki su hacminde azalma olur.
azalma olur.
Tabii bunların hepsi Bu süreci beton tabii, beton döküm sürecini bunların hepsi etkileyen şeyler.
Parametre tabii. Anladım. Şu anda Aydimitri semtindeyiz. Dediğim gibi bitmemiş iki tane dairemiz var burada. Bunları göstermek istedim. Evet arkadaşlar, videolarımız devam edecek. Oğuzhan'ın şirket bilgilerini yorumlara bırakacağım. İstediğiniz zaman kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Bunun dışında e-mail, telefon, e-mail, internet sitesi, bunların hepsini koyuyorum Oğuzhan.
Tamamdır.
Okey. Görüşürüz arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları lütfen çekinmeden sorun. Bilmemek ayıp değil ama sormamak ayıp. Videolarımız devam edecek. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.